Şanlıurfa'da on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe'yi dokuz günlük Ramazan Bayramı tatilinde elli beş bin beş yüz yetmiş üç kişi ziyaret etti. Vali Hasan Şıldak, Göbekli Tepe'yi ziyaret ederek yürütülen hizmetlerle ilgili incelemelerde bulundu.
Çok etkileyici bir, yani düşündürücü şeyler.
Göbekli Tepe'nin ardından Balıklı Gölü ziyaret eden Vali Şıldak, burada ziyaretçilerle sohbet edip hatıra fotoğrafları çekti. Vali Şıldak, binlerce ziyaretçinin gezdiği Balıklı Göl'de yoğunluğun memnuniyet verici olduğunu söyledi.
Göbeklitepe Ören yerine geldik. Burada çok sayıda ziyaretçimizle, vatandaşlarımızla, buradaki personelimizle görüştük. Hakikaten Göbeklitepe son yılların iki bin on dokuzda özellikle Göbeklitepe yılı ilan edilmesinden itibaren buradaki kazı çalışmalarının gün ışığına çıkarılması ve karşılama ünitesinin hizmete girmesiyle birlikte özellikle de bu yıl bir patlama yaşıyor. Turizmde beklentimiz bir hayli yüksek. Zaten Şanlıurfa başta biliyorsunuz Göbeklitepe ama ondan önce inanç turizminin de merkezi kabul edilen Balıklı Göl çevresi, Harran'daki eserler, Halfeti ve tabii ki müzelerimiz, sahip olduğumuz iki değerli e, müzemizin varlığıyla e, çok yüksek bir turizm potansiyeline sahip. Bu sene de e, ilimiz dokuz günlük Ramazan Bayramı tatili süresince adeta turist akınına uğradı. Aldığımız sayılar bir hayli memnun edici düzeyde. Diyebilirim ki dokuz gün sonrasında biz Göbeklitepe'de elli bin üzerinde bir ziyaretçi görmüş olacağız. Dün de rekor seviyede bir rakam yakalandı. on üç binin üzerinde on dört bine yakın ziyaretçi sadece Göbeklitepe'yi ziyaret etti. Bu Urfa için yeni sektörün gelişim çizgisinin rotasının turizm ve kültür olduğunu bize bir kez daha gösteriyor. Valilik olarak büyük ihtimam gösteriyoruz, büyük dikkat gösteriyoruz. Buradaki güvenlik hizmetleri, taşıma hizmetleri, temizlik, düzen ve sistematiğin oturmuş olması memnuniyet verici. Ben de bugün bizzat eşimle gelerek buradaki hizmetleri yerinde gördük. Vatandaşlarımızın geri dönüşlerini, geri dönütlerini aldık, fikirlerini dinledik. Aksaklıkların küçük de olsa mevcut olduğu bir e, düzlemde bunların giderilmesi için gerekli önlemleri alacağız. Sezonun biz dolu dolu geçeceğini tahmin ediyoruz ve inşallah alacağımız yeni tedbirlerle insanlarımız, ziyaretçilerimiz, yerli ve yabancı turistler Göbeklitepe'den, Urfa'dan genel olarak daha memnun ayrılacaklar. Turizm sektörünün bütün paydaşlarıyla ve ilgili kurumlarımızla, belediyelerimizle de görüşerek bu tedbirleri hızlıca hayata geçireceğiz. Ben burada E, tekrarlamak istiyorum. Gerçekten şimdi özellikle bu mevsim bahar ayları tam Urfa zamanı. Şanlıurfa'ya bütün vatandaşlarımızı, yerli ve yabancı turları, tur operatörlerini, acentalarını davet ediyorum. Urfa görülmeye değer tatlarıyla, lezzetleriyle, gastronomisiyle, müziğiyle, kültür eserleriyle ve turizme yönelik bütün unsurlarıyla, Göbekli Tepesi'yle, Harran'ıyla, Karahan Tepesi'yle, Taştepeler projeleri içinde yer alan arkeolojik alanlarıyla her açıdan görülmeye değer ve unutulmaz bir gezi olacaktır ziyaretçiler için. Şimdi de tam zamanı. Diyoruz ki şimdi Şanlıurfa zamanı.